Sesimi duyan var mı?
Merhaba, ben AK Parti Arifiye Belediye Başkan Aday Adayı İnşaat Mühendisi Salih Kaya. İnsan hayatı birinci önceliğimizdir. Arifiye ilçemiz deprem fay hatlarının üzerinde yer almaktadır. Can ve mal kaybını en aza indirmek için yarın değil bugün tedbirler almak zorundayız. Göreve gelmemiz halinde kentsel dönüşüm acil eylem planını hayata geçirmek istiyoruz. Yapı stoklarımızı çıkartıp yazılımlar ile destekleyerek deprem analizleri yapmak ve bu analizlerden elde edeceğimiz sonuçlara göre tedbirler, önlemler ve dönüşümler gerçekleştirmek istiyoruz. İlçemizin birinci önceliği kentsel dönüşümdür. Unutmayalım ki acılarımızı en aza indirmek için yarın çok geç olabilir. Kaybedecek vaktimiz yok. Hazırlıklı olmalıyız. Tüm vatandaşlarımızı saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.